Aylin yirmi yıldır evlatlık olduğunu sanıyordu. "Sen bizim öz kızımız değilsin" demişlerdi. Öz annesini aramak için Müge Anlı'ya geldi. Ama D N A testi açıklandığında ortaya çıkan gerçek hem onu hem de Türkiye'yi şoke etti. Çünkü Aylin hiç evlatlık değilmiş. Bu inanılmaz hikayenin sonunu kaçırmayın. Videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Çünkü yaşananlar hepinizi ağlatacak. O sabah Aylin, Müge Anlı'nın stüdyosuna geldiğinde elleri titriyordu. yirmi yaşındaydı. Genç bir kızdı. Basit desenli başörtüsü vardı, kot pantolonla sade bir tunik giymişti. Tipik bir Türk genci görünümündeydi ama gözlerinde derin bir acı vardı. "Gel bakalım kızım gel, otur şöyle rahat ol" dedi Müge Anlı. O tanıdık renkli blazerıyla, profesyonel duruşuyla Aylin'in elinden tuttu, yavaşça koltuğa oturttu. "Bebeğim benim, sen nasılsın? Çayını iç de kendine gel biraz." Aylin başını kaldırıp Müge Anlı'ya baktı. Gözleri dolmuştu. "İyiyim abla, Allah razı olsun. Sadece çok karışığım. yirmi yıldır kafam çok karışık." Müge Anlı ona baktı. O ünlü Müge Anlı bakışı. Kızın yüzündeki acıyı, yılların izini, bitmeyen sorularını görüyordu. "Dinle beni şimdi kızım, sen buraya geldin. Demek ki bir umudun var. Anlat bana, ne oldu, niye buradasın?" Aylin derin bir nefes aldı. Ellerini birbirine kenetledi. "Abla, ben yirmi yıldır evlatlık olduğumu sanıyordum. Ailem hep öyle söyledi. Sen bizim öz kızımız değilsin, seni evlat edindik dediler. Küçükken anlamadım ama büyüdükçe sorular sormaya başladım." Müge Anlı öne eğildi. Dikkatle dinliyordu. "Peki ne zaman söylediler bunu sana?" Yedi yaşımdaydım abla, hatırlıyorum. Annem, yani bana anne diyen kadın oturdu yanıma. Aylin, sana bir şey söyleyeceğim dedi. Sen bizim öz kızımız değilsin. Seni bebekken evlat edindik ama seni çok seviyoruz dedi. Stüdyoda bir sessizlik oldu. İzleyiciler kızı dinliyordu. Kimisi başını salladı, kimisi yazık ya dedi. Müge Anlı kaşlarını çattı. Yedi yaşında mı söylediler? Neden o zaman söylediler peki? "Bilmiyorum abla. Belki büyüdüğümü düşündüler. Ama o günden sonra her şey değişti. Kendimi hep farklı hissettim. Hep acaba öz annem kim diye düşündüm." Dur bakalım, dur bakalım. Müge Anlı masaya hafifçe vurdu. "Peki seni evlat edinen aile kim? Şu an neredeler?" Aylin gözyaşlarını tutamadı. "Annem, yani Hacer Hanım geçen yıl vefat etti abla. Babam, yani Hasan Bey çok hastaymış meğer. O da üç ay önce öldü." "Ya sen misin beni kandıran?" dedi Müge Anlı şaşkınlıkla. "Yani her ikisi de vefat etti."
Evet abla ve babam ölmeden önce bana bir şey söyledi. Aylin, sana bir şey söylemem lazım ama söyleyemiyorum. Affet bizi dedi. Ne demek istediğini anlamadım. Müge Anlı derin bir nefes aldı. İşin ciddiyetini anlamıştı. Peki şimdi ne istiyorsun kızım? Öz annemi bulmak istiyorum abla. yirmi yıldır merak ediyorum. Kim beni doğurdu? Neden beni bıraktı? Beni sevmiyor muydu? Müge Anlı mendilini uzattı Aylin'e. Ağlama bebeğim, ağlama. Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Biz bu işi araştıracağız. Senin öz anneni bulacağız. Tamam mı? Aylin başını salladı. Umutla, korkuyla karışık bir duygu içindeydi. Müge Anlı ekibine döndü. Hadi bakalım hadi, Aylin'in dosyasını getirin. Evlat edinme belgelerini, hastane kayıtlarını, her şeyi araştırın. Ama işte tam o sırada Müge Anlı'nın asistanı koşarak geldi. Elinde bir dosya vardı. Yüzü tuhaf bir ifade taşıyordu. Müge abla, Müge abla acil bir şey var. Ne oldu kızım, söyle. Abla, Aylin'in evlat edinme belgelerinde bir sorun var. Resmi kayıtlarda Aylin'in evlat edinildiğine dair hiçbir belge yok. Stüdyoda herkes şaşırdı. Aylin yerinden doğruldu. Ne? Ne demek hiçbir belge yok? Müge Anlı da şoktaydı. Dur dur dur. Sen şimdi ne diyorsun? Yani bu kız evlat edinilmemiş mi? Asistan dosyayı açtı. Abla, ben tüm resmi kurumlara sordum. Nüfus müdürlüğü, sosyal hizmetler, mahkeme kayıtları. Hiçbir yerde Aylin'in evlat edinildiğine dair kayıt yok. Aylin'in nüfus kaydında anne adı Hacer, baba adı Hasan yazıyor. Yani Allah Allah Allah! Müge Anlı'nın sesi titriyordu. Yok yok yok! Bu nasıl bir iş böyle? Yani bu kıza yıllarca yalan mı söylemişler? Aylin ağlamaya başladı. Ama, ama neden? Neden böyle bir yalan söylerler ki? Müge Anlı onun yanına oturdu. Elini tuttu. Sakin ol kızım, sakin ol. Şimdi her şeyi öğreneceğiz. Nefes al, nefes ver. Tamam mı? İzleyiciler fısıldaşmaya başladı. Vay be, ne demek evlatlık değil? Neden yalan söylemişler? Belki gerçekten öz kızları. Müge Anlı ekibine döndü. Peki Aylin'in doğum belgesi var mı? Hastane kayıtları? Var abla. Aylin iki bin beş yılında İstanbul'da bir hastanede doğmuş. Doğum belgesinde anne, Hacer, baba, Hasan yazıyor. Hayda! Müge Anlı'nın gözleri büyüdü. Yani bu kız evlatlık falan değil, öz kızları bu. Ama o zaman neden evlatlık olduğunu söylemişler? Aylin şaşkınlık içindeydi. Ama abla, annem, Hacer Hanım hep evlatlık olduğumu söyledi. Hatta bana öz anneni bulduk, bebekken kapımıza bırakmış demişti. Müge Anlı düşünmeye başladı. Bir şeyler uymuyor gibiydi. Bak şimdi kızım, senin resmi kayıtlarında Hacer ve Hasan'ın öz kızı olarak görünüyorsun. Ama onlar sana evlatlık demişler.
Burada bir yalan var ama neden? Bunun bir sebebi olmalı. İşte o sırada stüdyonun kapısı açıldı. İçeri yaşlı bir kadın girdi. Başörtülü, sade giyimli, altmışlı yaşlarında bir kadındı. Yüzü yorgundu ama gözlerinde bir şey vardı. Umut mu, korku mu? Müge Hanım, ben, ben Hacer'in ablasıyım. İzin verirseniz konuşmak istiyorum. Müge Anlı hemen ayağa kalktı. Buyurun, buyurun, gelin oturun. Siz kimsiniz? Kadın oturdu. Elleri titriyordu. Benim adım Fatma. Hacer'in ablasıyım. Aylin'in teyzesiyim yani. Ben, ben her şeyi biliyorum. Aylin kadına baktı, tanıyordu onu. Ama pek görmediği bir teyzesiydi. Fatma teyze, siz mi? Evet kızım, benim, ben. Ben sana gerçeği söylemek için geldim. Müge Anlı öne eğildi. Hadi bakalım, hadi anlatın. Bu yirmi yıllık yalan nedir? Fatma teyze derin bir nefes aldı. Gözyaşları süzülmeye başladı. Müge Hanım, Aylin evlatlık değil. Hacer ve Hasan'ın öz kızı ama, ama Hacer kızını çok seviyordu. O kadar çok ki korkuyordu. Neden korkuyordu diye sordu Müge Anlı. Çünkü Hacer çocuk doğuramıyordu. Yıllarca tedavi gördü ama olmadı. Doktorlar imkansız dedi. Ama sonra, sonra bir mucize oldu. Hamile kaldı. Aylin doğdu. Aylin ağlıyordu. Ama ben onların öz kızıysam neden evlatlık dediler. Fatma teyze ona döndü. Çünkü kızım, Hacer nazar korkusundan, kıskançlıktan bir şey olur diye seni kaybetmekten o kadar çok korkuyordu ki. Sana evlatlıksın dedi. Eğer evlatlık dersem kimse kıskanmaz, nazar değmez diye düşündü. Stüdyo sessizliğe büründü. Müge Anlı ellerini yüzüne götürdü. Vallahi billahi inanamıyorum. Yani bu kadın kızına yirmi yıl yalan söylemiş sadece nazar değmesin diye mi? Evet Müge Hanım. Hacer çok korkaktı, çok endişeliydi. Herkes bilirse kızımı kaybederim diye düşünüyordu. Ama yanlış yaptı, biliyorum. Ben ona hep söyle gerçeği dedim ama dinlemedi. Aylin ayağa kalktı, sesi titriyordu. Yani, yani ben gerçekten onların öz kızı mıyım? yirmi yıldır öz annemin kim olduğunu merak ettim. Ama, ama o zaten benim annemmiş. Müge Anlı ona sarıldı. Evet bebeğim, evet. Sen onların öz kızısın. Annen seni çok seviyormuş. O kadar çok ki seni korumak için yanlış bir yol seçmiş. Ama abla, o öldü. Ben ona anne diyemedim. Hep Hacer Hanım dedim. Çünkü evlatlık olduğumu sanıyordum. Keşke bilseydim. Keşke ona gerçek anlamda sarılabilseydim. Müge Anlı'nın gözlerinden yaşlar süzüldü. Ya kızım benim, bak işte bak. Hayat bazen çok acımasız oluyor. Ama senin annen seni seviyordu. Yanlış yaptı ama sevgisinden yaptı.
Fatma teyze Aylin'e yaklaştı. Kızım, annen ölmeden önce bana bir şey söyledi. Fatma, ben büyük hata yaptım. Aylin'e gerçeği söyleyemedim. Sen söyle lütfen dedi. Ama ben cesaret edemedim. Ta ki seni bu programda görene kadar. Aylin teyzesine sarıldı. İkisi de ağlıyordu. Teyze, o gerçekten benim annem miydi? Beni gerçekten doğuran o muydu? Evet kızım, sen onun mucizesiydin. Onun en büyük mutluluğuydu. Ama korku onu yanlış yola itti. Müge Anlı araya girdi. Peki şimdi ne yapacağız? Aylin'e bir şey kanıtlamak lazım. D N A testi yapalım mı? Fatma teyze çantasından bir zarf çıkardı. Müge Hanım, ben bunu getirdim. Annemin saçları, Hacer'in annesi, yani Aylin'in babaannesi, hala hayatta, onunla D N A testi yapılabilir. Hayda, dedi Müge Anlı. Yani babaanne var. Nerede o? Neden buraya gelmedi? Çok yaşlı Müge Hanım, seksen beş yaşında, yatalak ama saçlarını gönderdim. D N A testi yapılabilir. Müge Anlı ekibine baktı. Hadi bakalım, D N A testi yapılsın. Aylin'le babaannenin D N A'sı karşılaştırılsın. İki hafta geçti. D N A testi sonuçları gelmişti. Aylin tekrar Müge Anlı'nın stüdyosundaydı. Bu sefer Fatma teyze de yanındaydı. Müge Anlı'nın elinde bir zarf vardı. Aylin kızım hazır mısın diye sordu Müge Anlı. Aylin başını salladı. Nefes alamıyordu. Hazırım abla. Müge Anlı zarfı yavaşça açtı. İçindeki kağıdı çıkardı. Okudu. Gözleri doldu. Aylin, Aylin bebeğim, D N A testi pozitif, yüzde doksan dokuz nokta dokuz eşleşme. Sen, sen Hacer Hanım'ın öz kızısın. Babaannenle D N A'nın eşleşti. Aylin'in gözlerinden yaşlar boşandı. Yani, yani o gerçekten benim annemdi? Evet kızım. Sen evlatlık falan değildin. Sen onun mucize bebeğiydin. Onun en büyük sevgisiydin. Aylin yere çöktü. Ağlıyordu. Keşke bilseydim abla. Keşke ona gerçekten anne diyebilseydim. Keşke onunla o bağı kurabilseydim. Müge Anlı yanına çöktü. Onu kucakladı. Sen ona anne dedin kızım. Belki bilmiyordun ama yine de ona sevgi gösterdin. O seni seviyordu. Sen onu seviyordun. Bağ zaten vardı. Fatma teyze de yanlarına geldi. Aylin kızım, annen seni çok seviyordu. Hata yaptı ama sevgiden yaptı. Lütfen onu affet. Aylin başını kaldırdı. Gözlerini sildi. Ben onu affediyorum çünkü artık anlıyorum. O beni kaybetmekten korkuyordu. Ama beni asla kaybetmedi. Ben hep onun kızıydım. Müge Anlı ayağa kalktı. İzleyicilere döndü. Bakın dedi.
Sesi titriyordu ama insanı yanlış yollara iter. Hacer Hanım kızını o kadar çok seviyordu ki onu korumak için yalan söyledi. Yanlış mıydı? Evet. Ama niyeti kötü müydü? Hayır. O sadece anasıydı. Korkuyordu. İzleyiciler alkışlamaya başladı. Kimisi ağlıyordu, kimisi başını sallıyordu. Ve Aylin, dedi Müge Anlı, sen güçlü bir kızsın. yirmi yıl yalan dinledin ama yine de ayaktasın. Ve şimdi gerçeği biliyorsun. Annen seni seviyordu. Sen onun öz kızıydın. Aylin gülümsedi. Gözyaşları içinde ama mutluydu. Teşekkür ederim abla. Siz olmasaydınız gerçeği hiç öğrenemezdim. Git başımdan git, dedi Müge Anlı, gülerek ağlayarak. Ben ne yaptım ki? Sen kendin buldun gerçeği, sen cesur oldun, buraya geldin. Fatma teyze Aylin'in elini tuttu. Kızım, babaannen seni görmek istiyor. Benimle gelmek ister misin? Aylin başını salladı. Evet teyze, babaannemi görmek istiyorum. Ailemle birlikte olmak istiyorum. İki gün sonra Aylin babaannesini ziyaret etti. Yaşlı kadın yatakta yatıyordu ama Aylin'i görünce gözleri parladı. Torunum, benim torunum, dedi zayıf bir sesle. Aylin yanına oturdu. Elini tuttu. Babaanne, ben buradayım. Sen, sen Hacer'in kızısın. Onun mucizesisin. Ben hep biliyordum. Sen öz torunumsun. Evet babaanne, ben öz torununuzum ve artık biliyorum. Annem beni seviyordu ve ben onu seviyordum. Yaşlı kadın gülümsedi. Hacer şimdi huzur içinde. Çünkü sen gerçeği öğrendin ve onu affettin. Evet babaanne, onu affettim çünkü o benim annemdi ve ben onun kızıydım, hep öyleydim.